Merkez Bankası Başkanı İstanbul Sanayi Odası Meclisi Temmuz ayı olan toplantısında konuştu. Orada bir sanayici ile bir gerginlik yaşadı. Bir onunla alakalı videomuz var. Onu izleyelim. Yorumunuzu çok merak ediyorum. Bununla da başlamış olalım programa. Evet.
%15'te bankalar fonluyorsunuz.
14.
14. Peki bu bankalar bu aldığı parayı 36 ile 40'tan bize satarken hayır bunu sizin kontrol, yani buna bir şey deme hakkınız var mı yok mu?
Alma abi, alma.
Onu merak ediyorum. Yani tamam bu serbest piyasa ama almıyoruz ama almak zorunda kalıyoruz yani.
O bizde kalsın, o bizde kalsın ama siz almayın. Alma arkadaş. Almak zorunda, o vermek zorunda kalacak.
Tamam işte burada biz de destek bekliyoruz yani.
Böyle. Ya bakın, bu maliyeti ben bankacılık sektörüyle ilgili şunu söyleyeyim bakın.
Bütün
Bu hesabı hepimizin iyi yapması lazım. 1 trilyon kredi kullandırılmış. 6 ayda tarihi rekor. Bu salonda kimse çıkıp kredi bulamıyorum diyemez. Bu kredi kedi ciğer meselesi. Nereye gitti? 3 kat, 4 kat, yani 6 ayı kıyasladığında 4 kat artmış. Biz bundan çok rahatsızız. Bakın onun için krediler durdu. Enflasyonla mücadele dediniz siz.
evet.
Nasıl yapacağım ben enflasyonla mücadeleyi? Siz krediyi alıp döviz alırsanız, krediyi alıp gidip 3 tane araba alırsanız nasıl yapacağız bu mücadeleyi? Şimdi hep beraber bu mücadeleyi vermemiz lazım. Siz dediniz, katılıyorum sonuna kadar.
Evet.
O zaman hepimiz üzerimize düşeni yapacağız.
Zaten
Bunun devamında da diyor ki bu kredileri alan herkesin listesi bizim elimizde. Bu dövizleri rica ediyorum diyor. Firmalar kredi çekip 55 milyar dolar döviz aldılar. Hepsinin listesi elimizde. Rica ediyorum bu dövizleri bozsunlar. Bir kısmını bozarlarsa kur başka bir yere gelecek diyor.
Gerçekten çok yazık. Yani bu ülkenin ekonomisini 11 yıl yönetmiş. Üstelik ülkenin ekonomisinin en başarılı olduğu dönemde ekonomi yönetiminin başında olan bir insan olarak bu tablo çok üzücü bir tablo, biliyor musunuz? Bu üslup bir tavır, bir Merkez Bankası başkanına yakışan bir üslup tavır değil. Ama bu nereden kaynaklanıyor? Ülkenin şu anda topyekün yönetiminin başında olan Sayın Erdoğan'ın üslup ve tavrından kaynaklanıyor. Devlet yönetme üslubu ve tavır yukarıdan aşağıya akar. Aşağıdan yukarı akmaz. İşin en başındaki böyle tekelci bir şekilde, buyurgan bir şekilde, tek imzayla, tek yetkiyle bu koskoca ülkeyle ilgili kararları almaya çalışırsa emrindeki insanların da tavrı bu olur. Çünkü bunun sorumluluğu sadece ve sadece kendisi atayana, bağımsız bir cumhurbaşkanı değil.
Üslup derken alma abi üslubunu kullanmasına bir Merkez Bankası Başkanı'nın bu.
Yani bağımsız bir Merkez Bankası başkanı değil yani. Herhalde yani. Ya bu üslup piyasa üslubudur. Piyasada çok oyuncular vardır ama Merkez Bankası bir tanedir. Merkez Bankası'nın Rakibi yoktur. Merkez Bankası tekeldir. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın başındaki kişinin o kurumun ağırlığına, o kurumun önemine yakışır bir şekilde hareket etmesi beklenir ve o şekilde insanlarla muhatap olması beklenir. Dolayısıyla bu çok yazık. Bunlardan bir şey çıkmaz. Bakın Merkez Bankası Başkanı'nın, herkes başkan başkan dinliyor da hiçbir yetkisi yok ki. %14 kararını kendi mi veriyor? Sayın Erdoğan ne derse onu yapıyor Merkez Bankası. Yani başkanım diye görünüyor bunlar yani.
Sayın Nebati zaten açıkça söyledi değil mi?
Şimdi bakanım diye
Merkez Bankası'nı önemsiz hale getirdik diye.
bakanım diye ortada dolaşanlar, başkan diye ortada dolaşanlar, bunların hiçbir yetkisi yok, hiçbir inisiyatifi yok yani. Asıl talimatı veren bir kişi var. Onun da aklına ne eserse o şekilde talimat veriyor ve koskoca ülke maalesef bu sıkıntıyı yaşıyor.
Şimdi iki şey çıkıyor öne.
Şimdi sorun ne burada biliyor musunuz?
Listeler elimizde diyor. Kim işte bunları tehdit liste elimizde diyor.
Tehdit ediyor yani. Evet. Evet.
Ve diyor ki bunları diyor bozdurursanız kur diyor başka bir yere gelecek diyor. Gelir mi?
Şöyle şu anda zaten fiilen Merkez Bankası fiilen şirketleri, sanayicileri telefonla arıyor ve şu dövizi bozduracaksın arkadaş diye zaten talimat veriyor. Daha geçenlerden bir iş insanı bana bizzat anlattı. Dedi ki ya kredi borcum var dedi, kredi borcum. Bir içerideki borcumu kapatmak için dedi, taksit borcunu ödemek için dedi, dışarıdan kredi aldım dedi. Böyle rakamda diyelim ki işte 40 milyon dolar mertebesinde bir rakam. Dışarıdan kredi aldım, içerideki taksit borcunu ödeyeceğim dedi. 3 gün önce getirdim ki parayı, ne olur ne olmaz diye dedi. Ya bir baskı yapmaya başladılar bana dedi. Arkadaş bozdur bunu, bozdur bunu, bozdur bunu. Bozdurmak zorunda kaldım dedi. Çünkü al sat en az %1 400 bin dolar zararım olacağını bilerek dedi bozdurmak zorunda kaldım dedi. Fakat dedi asıl dedi borcumun günü geldi dedi. Bu sefer dedi ben 40 milyon dolar parayı yani dövizi alacak muhatap bulamadım dedi. Akşam 5'e doğru zar zor topladım da ödedim dedi. Kendi paramla temerrüte düşecektim az kalsın dedi. Bakın bu bir tane örnek. Ben onlarca iş insanından bunu duyuyorum biliyor musunuz? Tamamen şu anda bir komuta ekonomisi var. Komuta ekonomisi. Bir merkezden herkesin ne yapıp ne yapmayacağını emreden, talimatlar yağdıran bir ekonomi yönetimi var. 84 milyonluk bir ülke, bu koskoca bir ülke, Avrupa'nın en büyük nüfusuna sahip, Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip. Bu ülke böyle tek merkezden komuta ekonomisiyle yönetilemez. Böyle bir şey değil. Çuvallar yani. Ve çuvallıyoruz. Onun için bu hale geliyoruz yani. Ya bırakın insanlar istediğini yapsın. Yani döviz almış satmış sana ne ya? Sen gidersin devlet Merkez Bankası'nın 190 milyar dolar döviz rezervini arka kapıdan boşaltırsın. Ondan sonra milletin elindeki avucundaki dövize göz dikersin böyle. Sanayicinin dövizini boz. Döviz alma. Böyle bir şey olur mu? Sen dengeleri kur. Türk lirasının değerini koru. Türk lirasının itibarını koru. Madem milli ve yerli paramız. O zaman niye insanlar gidip paralarını döviz alsın ki?
Yani milli paranın değerini koru, milli paranı itibarlı para yap ki Merkez Bankası'nın görevi o, değil mi? Parayı korumak. Ondan sonra dengeler zaten piyasada kurulur. Böyle talimatla koskoca Türkiye ekonomisi yönetilemez yani. Üstelik bakın kredi vermiyoruz diyor. Hem %14 faiz tutuyor hem de yeter çok kredi çektiniz diyor, değil mi? Piyasayı suçluyor. Yani diyor ki ekmeğim çok ucuz bak diyor. Ucuza ekmek satıyorum diyor. Ver ekmeği diyorsun. Yok diyor, veremem diyor. Çok ekmek tükettiniz yeter diyor. Böyle bir mantık yok inanın ya. Ya bütün dünyada gülünç hale geliyoruz. Ve güven müven diye bir şey kalmadı. Kredibilite sıfırlandı. Onun için Türkiye şu anda dünyanın en riskli ülkelerinden birisi oldu. Onun için Türkiye'nin temerrüt riski tarihi yüksek seviyelere ulaştı.
900'ü aştı.
Mesela evet bakın burada var. Gerçekten çok kısa vadede 900'ün üzerinde biz 5 yıllığı çıkarttık. Bakın bugün itibariyle kaça çıkmış bu? 890. Ta nerelerden geliyor? 200'den geliyor. Ki 24 Haziran 2018'de partili taraflı Cumhurbaşkanı göreve başlamış. Bu kaç nolu grafikmiş? 7 nolu grafikmiş. 289 partili taraflı Cumhurbaşkanı göreve başladığı anda bugün gelmiş 890'a.
Evet.
Yani Sayın Erdoğan'ın karnesi bu işte. Ülkenin temerrüt riskini almış 290'dan çıkartmış 890'a. Yani ülkenin batma riski artıyor demek bu yani. Şimdi bu tablo bu. Karne bu. Peki diğer ülkelerle mukayese ettiğimizde nasıl? Bakın bu da diğer ülkelerle mukayese ettiğimizde Türkiye'nin temerrüt riski ne kadar? Bu da Altınoğlu grafikmiş. Diğer ülkelere bakın. Bir de Türkiye'ye bakın. Şu hale bakın ya. Yazık günah. Bir de üstelik bakın bu İstanbul Sanayi Odası'nda oluyor değil mi bu tartışma?
Evet.
Bakın. Bizim dönemimizde Merkez Bankamız bir Erdem Bey döneminde, Erdem Başçı döneminde ihracatçıya, üretene ve ihracat yapana çok önemli bir kapı açtı. Bir kredi kapısı. Bu reskont kredisi altında. Ve aslında normal şartlarda yani Merkez Bankası'nın doğrudan üretimi ve ihracatı destekleme gibi görevinin olmaması gerekir. Ama 2008-2009 krizinden sonra o kriz ortamından ülkeyi hızlı çıkarabilmek için Merkez Bankası reskont kredisi diye bir uygulama başlattı. Nedir reskont kredisi? Merkez Bankası Exim Bank'a sadece ve sadece ihracatçılara kullandırması için uygun faizli imkan sağladı. Yani Merkez Bankası bu parayı nereden bulacaksınız? Bastı. Ama bastığı parayı üreticiye ve ihracatçıya reskont kredisi adı altında Exim Bank üzerinden kullandırdı. Fakat dedi ki 4 ay sonra